Selamun aleyküm değerli takipçilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Sabahleyin kalktık, kahvaltımızı yaptık. Ondan sonra alışverişe gittik. Alışveriş yaptık, geldik. Ben size şimdi yapmış olduğum alışverişleri göstereceğim. Buradan neler aldığımızı, ne kadar para ödediğimizi onları göstereceğim size. Evet, başlayalım şimdi. Bir tane şöyle müsli aldım. Bunu eşim yiyor. Yoğurda falan katıyor onu. Çok seviyor. Şöyle iki paket yumurta aldım. Bir tane ekmek aldım. 3 paket un aldım. Şöyle koyayım. Şöyle armut aldım. Lazanya makarnası aldım. Bir tane poşet aldım. Fırın kağıdı aldım. Bir tane turşu aldım. Salatalık turşusu. Bir tane ayçiçek yağı aldım. Konserve mısır aldım. Konserve fasulye aldım. Tuz. Konserve bezelye. Şöyle bir paket makarna aldım. Nutella aldık. Hamur mayası. <coughs> Bir tane kaşar peyniri aldım. <coughs> Arkadaşlar, bu kaşar peyniri çok güzel. Bundan muhlama da oluyor. Pizzaların üstüne de rendeleyip koyabilirsiniz. Bunun tadı çok güzel. Lidl'den alıyorum onu. Alabilirsiniz. Tavsiye ederim size yani. Her yere kullanabilirsiniz onu. Evet. Bir tane maydanoz aldım. Bir tane soğan aldım. Taze fasulye aldım. Benim taze fasulyem buzluğumda var. Ama böyle taze istedim. Evet, kızartacağım ben bunu mısır unuyla. Çok güzel oluyor tazesinden. Konserve de yaptım. Ben yazın hep donduruyorum. <coughs> Şişelere falan koyuyorum. <coughs> Ay. Bir tane marul aldım. <coughs> Su yok. 2 paket biber aldım. Şu içinde 5 tane var arkadaşlar. 5 tanesi 2 euro. Şöyle bir paket kırmızı biber aldım. 2 paket dolmalık biber aldım. Şöyle bir poşet limon aldım. 2 poşet mandalina. Bir poşet elma. 2 kilo. Bir paket de soğan aldım. Evet. Arkadaşlar, benim Alman yerinden yapmış olduğum alışveriş bu. Bunun yanında bir de Türk marketine gidiyoruz biz. Ayrıca oradan da yapıyoruz. Oradan et ürünlerini alıyoruz. Peynir, et ürünlerini falan alıyoruz. Onlar da var ayrıyetten. Ben bunlara ödemiş olduğum para miktarım, fişim burada, kasa kağıdım. 84 euro 36 sent ödedim. Buyurun siz de bakın isterseniz. 84 euro 36 sent ödedim. Evet Murat, buyur. Sen de gel selam ver.
Selam, selam arkadaşlar.
Seni de
Hayırlı cumalar şimdiden. İyisinizdir inşallah. Görüyorsunuz, hayat kolay değil hiçbir yerde. Onun için hayattan küsmeye gerek yok. Hayat güzel, hayat yaşamaya değer.
yaşanıyor.
Onun için bizi seyretmeyi, bizi izlemeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın eğer abone değilseniz.
Evet.
Evet, şimdiden böyle işte. Ben şimdi camiye gideceğim. Görüşürüz.
Şimdi ben bunları yerleştireyim yerine arkadaşlar. Ondan sonra biraz sonra yine tekrar görüşürüz sizlerle. Evet. Arkadaşlar, ben şimdi hamsi temizleyeceğim. Eşim hamsi aldım. Bahçeye gidecekler arkadaşlarıyla beraber. Orada kendileri pişirip yiyecekler. Artık nasıl pişirecekseler, pişirebilecekler mi de bilmiyorum. Şimdi ben bunları temizleyeyim onlara. Yıkayayım. Tuzlayayım. Yok, tuzlamasını onlar yapsın. Onlar orada pişirsin. Aha. Evet. Evet.
Şöyle. Şöyle yapayım. Hem sizlerle sohbet edeyim hem de bunları temizleyeyim şimdi. Evet, hadi bismillah. Evet. Ben 98 yılında Almanya'ya geldim. 95'in 12. ayında evlendik. Evet. Şurayı kapatayım. Ses gelmesin içeri. 19 yaşında evlendim arkadaşlar. Bayağı erken. Köyde doğdum, köyde büyüdüm. 19 yaşına kadar. 12 yaşında yatılı okula başladım. Yatılı okulda okudum. Trabzon'un Beşikdüzü ilçesinde. Beşikdüzü Kız Öğretmen Lisesi. Orada okudum öğretmen okulunda. Oradan mezun olan bütün arkadaşlarıma buradan selam gönderiyorum. Beşikdüzü'nden yolu geçen bütün öğrencilere. Okulumu bitirdim, Almanya'ya geldim. Türkiye'de de kalsam benim geleceğim eminim ki çok güzel olacaktı. Buraya da geldiğime memnunum. Ailemden, eşimden çok memnunum. Hani pişman değilim, iyi ki de gelmişim.
Bana yakınlarım hep Güllü diye hitap ederler ismimi. Nüfusta ismim Eylem'dir. Kış geldi mi biz hamsiyi çok yaparız. Karadeniz'de olduğumuz için hamsiden vazgeçemiyoruz. Böyle. Buyur Murat.
Ben gidiyorum.
Çekimde. Camiye mi? Ha.
Camiye gidiyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Siz devam edin. Kendinize iyi bakın. Bize like atmayı unutmayın. Hayırlı günler.
Hadi güle güle Murat. Ben temizleyeyim. Öyle işte. Burada da hafta içi fazla bir şey yapamıyoruz. İş, okul. Gerçi benim okula giden çocuğum yok. İşe git gel. Sabah kalkıyoruz, evi toparla, yemek yap. Temizlik. Mecburen yemeğini yapıp gidiyor. Öğleden sonra eve gelen yemeğini yiyor gelince. Ben evde olmuyorum. Kolay oluyor. Eve gelince bir daha yemek telaşesine düşmüyoruz. Zaten aç geliyoruz. Burası Türkiye gibi böyle lokantalar, sipariş vereyim şu bu hani var ama Türkiye gibi değil buranın lokantaları. Çok küçük böyle dönercileri, restoranlar var. İnsan bir tat alamıyor yani. Evde yap pişir ya daha iyi. Ben tat alamıyorum, bilmiyorum yani. Pek nadir yerim dışarıda. Yemem yani. Gençler seviyor dışarıda yemeği.
Sabahları alışverişe gittin mi marketlerde fazla kalabalık insan olmuyor. Bugün cuma. Öğleden sonra çok kalabalık oluyor. Bir de hafta sonu. Allah sağlık versin herkese. Sağlıktan başka önemli bir şey yok. Sağlık olmadı mı hayat duruyor inan ki. Eşim 7 aydır evde. İnanın ki bunalım geçiriyor adam. Bir sefer iyileşsem de işe başlasam diyor. Çalışmak gibi yok yani. Şuraya açayım. Sizler neler yapıyorsunuz? Arkadaşlar yazın bana. Konuşalım, anlatayım size. İzleyenlerim çok da abone beğenim çok az. Yok. İzleyenlerime sesleniyorum. Bana abone olursanız çok sevinirim. Abone olmak tamamen bedava. Ücretli değil. Beğeni yapmak da herhangi bir ücret ödemiyorsunuz.
Burada sabahın 5'inde herkes kalkar, işe gidenler çoğunlukla. Fabrikada çalışanlar. Sabahın 5'inde işbaşı yapıyorlar. Hani öyle 8'de başlayan bir şey yok yani. Fabrikada çalışanlar sabah erkenden. Hastaneler olsun, her yer. Değişik değişik balıklar karışıyor buraya. Benim burada hiçbir akrabam yok. Hepsi Türkiye'de. Ailemden hariç hani akrabam bile yok burada. Hiç kimse buraya gelmemiş Türkiye'den. Ama eşimin ailesi, akrabaları, onlar bayağı var burada yani. Ben de onlarla zamanı geçiriyorum, arkadaşlarımla. Okuldan tanıyorum, kindergarten'a gidiyor çocuklar. Oradan tanıyorsun işte. Ben de onlarla zamanımı geçiriyorum. Arkadaşsız da olmuyor. İnsanın canı sıkıldı mı bir dışarı çıkıyorsun, kahvaltı yapıyorsun, bir kahve içiyorsun. Stres atıyorsun. Öyle. Yaz gelsin sizinle daha güzel şeyler yapacağız. Çekimler yapacağım size. Bahçemde. Şimdi soğuk olduğu için dışarılarda bir şey yapamıyorsun. Evden dışarı çıkamıyorsun yani. Ancak işe gidiyorsun, alışverişe gidiyorsun. Hani günlük normal işlerini yapabiliyorsun. Ama yaz geldi mi daha güzel oluyor. Her taraf ışık, ışıl ışıl her taraf. İnsanın gönlü açılıyor.
Evet. Vallahi bunlar erkekler nasıl pişirecekse ben hiç anlamıyorum. <laughs> Murat yapamaz geliyor bana. O yapamaz. Pişiremez. Artık oradan birisi çıkacak bunları pişiren. Tersine mi dizerler tavaya, düzüne mi? Bilmem. Bazıları da böyle bol yağın içine atıyor hamsiyi. Soruyorum onlara da. Diyorlar ki çips gibi yapıyoruz. Bizim pişirdiğimiz hamsi çips gibi oluyor. Öyle olur mu? Öyle hamsi pişer mi? Bol yağda olur mu? Yani. Arkadaşlar ben temizleyeyim. Birazdan tekrar görüşürüz sizlerle. Şu elimi bakayım. Birazdan sıkmayayım sizi. Evet arkadaşlar, ben geldim yine. Hamsilerimi temizledim. Evet, süzdüm. İşimi bitirdim. Yıkadım, ayıkladım. Ben şimdi işe gideceğim. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Bana dediğim gibi beğenileri bir de abone olmayı unutmayın. Tamam, görüşürüz. Allah'a ısmarladık.